Herkese merhaba. Bu videoda ttec aircharger M kablosuz hızlı şarj aleti özelliklerini ve kullanım detaylarını inceleyeceğiz. Ürün kutu içeriğinde bir adet aircharger M kablosuz hızlı şarj aleti, bir adet USB-C'den USB-C'ye 150 cm ekstra uzun şarj kablosu, bir adet USB-A'dan USB-C'ye dönüştürücü adaptör ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Şık alüminyum tasarıma sahip aircharger M'in 5.5 cm genişliği ve 0.5 cm yüksekliği bulunmaktadır. Ağırlığı 41 gramdır. Hafif ve portatif tasarımı ile kolay taşınabilir. Alt tarafında USB-C şarj girişi bulunmaktadır. iPhone 12 ve sonrası için MagSafe uyumludur. Bu sayede mükemmel manyetik tutuş ve kablosuz şarj performansı sağlar. Güvenli şarj için aşırı ısınma ve akım korumasına sahiptir. Kablosuz şarj özellikli tüm cihazlar ile uyumludur. iPhone cihazlarda 7.5 Watt'a, Android cihazlarda 15 Watt'a kadar çıkış gücü ile hızlı şarj sağlar. PD/QC teknolojilerini desteklemesiyle kablosuz şarj özellikli tüm cihazları kablo karışıklığı olmadan hızlı şarj eder. Ayrıca MagSafe özellikli koruma kılıfları ile kullanıma uygundur. Kullanım için kablosuz şarj özelliği bulunan cihazınızı aircharger M'in üzerine koymanız yeterlidir. Genel hatlarıyla ttec aircharger M kablosuz hızlı şarj aleti özellikleri ve kullanım detayları bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.